Evet, hayat devam ediyor. Trabzon'un ünlü turizm merkezi Uzungöl kar yağışıyla beyaza büründü. Doğası ve eşsiz manzarasıyla büyüleyen göl kışın da ziyaretçilerini ağırlıyor diyoruz. Bu haberle araya gideceğiz. Saat başında devam edeceğiz.
Yazı ayrı, kışı ayrı güzel. Trabzon'un Çaykara ilçesindeki ünlü turizm merkezi Uzungöl beyaza büründü.
Uzungöl'de vadilerin yeşilliğine karın beyazı da eklendi. Lapa lapa yağan kar bölgede masalsı görüntüler oluşturdu.
bin yüz rakımlı turizm merkezi kış sezonunda da ziyaretçilerini ağırlıyor.
Sultanbeyli'den geliyorum. Ee, t- e, Erzurum'a gide- giderken buraya da uğrayalım dedik. Uzungöl'ü görelim, manzarasını, karını. E, Sultanbeyli'de böyle bir şey göremeyiz. Yani bu manzara, hava çok güzel.
Birkaç yıldır zaten kar görmüyordum. Güzel oldu, kar gördük burada. Güzel oldu, bizim için de bir değişiklik olmuş oldu. Bakalım karın tadını çıkarmaya devam edeceğiz.
Manzara süper. Ee, tadını çıkarıyoruz. Bütün herkesi bekliyoruz Uzungöl'e. Sadece yazın değil, kışın da çok güzel.
Karla birlikte turizm merkezindeki otellerde rezervasyon artışı yaşanıyor.